Ben bir damlayım. Hem de okyanusta. Ne bir karınca olabilirim, ne de bir kuş. Kaldıramadığım onca yük. Es geçti beni. Ben deryada kaybolmak isterim. Nasır bir ilim ile. Ne kadar bütçem var yüreğinde. Susmaktan çok konuşmaktır muradım. Ama ne kadar tahsilim. Yetmiyor. Tıkanıyor. Koşmadan yoruluyorum. Savrulmuş saçlarımı toplayamıyorum. Nasıl bir diriliş çözemiyorum. Anlamıyorum. Kendimi nasıl tanıtırım? Bir yol arıyorum.